Günaydın makine severler. Tarih yirmi beş Şubat iki bin yirmi dört Pazar, saat şu an altı otuz altı. Şu an doların satış fiyatı otuz bir T L dört kuruş. Euro'nun satış fiyatı otuz üç T L altmış dört kuruş. Gram altının satış fiyatı ise iki bin otuz bir T L kırk dört kuruş. Sterlinin satış fiyatı otuz dokuz T L otuz üç kuruş. Gümüşün satış fiyatı yirmi iki T L doksan kuruş. Platinin satış fiyatı dokuz yüz bir T L seksen kuruş. Çeyrek altın, üç bin dört yüz kırk dört T L seksen dört kuruş. Yarım altın, altı bin sekiz yüz seksen dokuz T L altmış dokuz kuruş. Tam altının fiyatı on üç bin yedi yüz yetmiş dokuz T L otuz sekiz kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı on dört bin otuz beş T L yirmi altı kuruş olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum. BIST otuzun fiyatı dokuz bin dokuz yüz altmış virgül otuz altı. BIST yüzün fiyatı dokuz bin üç yüz yetmiş dört virgül yirmi. BIST Sinai, on dört bin dört yüz yetmiş üç virgül sıfır bir. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı bir milyon altı yüz on yedi bin otuz T L. Ethereum'un fiyatı doksan dört bin yedi yüz yirmi T L. Avax'ın fiyatı bin yüz elli T L yirmi sekiz kuruş. Tether'ın fiyatı otuz bir T L otuz beş kuruş. U S D Coin'in fiyatı otuz bir T L otuz sekiz kuruş. Ripple'ın fiyatı on yedi T L beş kuruş. Cardano'nun fiyatı on sekiz T L elli dört kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı altmış üç bin yetmiş iki T L. Maker'ın fiyatı altmış üç bin üç yüz doksan üç T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. otuz yedi virgül seksen sekiz artışla C S M I elli beş kuruş yirmi sekiz virgül yetmiş dört artışla Speltri üç kuruş yirmi virgül elli beş artışla G L M T R Y on iki T L kırk beş kuruş on yedi virgül yetmiş iki artışla Blurtri yirmi dört T L altmış beş kuruş on virgül yedi artışla P P T R Y sıfır T L dokuz virgül kırk beş artışla G R T T R Y sekiz T L seksen yedi kuruş. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sevgiler.